iki yemek kaşığı mayamız, bir tatlı kaşığı şekerimiz. Bunu karıştırıyorum. Bazlama yapacağım. Beyaz bazlama. Haşhaşlıyı geçen yaptım. Yine haşlanmış patatesim var. Yarım kilodan az fazlaca. iki yemek kaşığı tuz. Ilık suyuna, patem soğudu. Bunu biraz ılık suyuna karı. Unumuz da yine böyle kavanozuna yarım kilolu altı kavanoz. Biri duruyor şu kavanozda. Suyunu acık acık döküyorum. Suyun ölçüsü yok. Değerlerini söyledim. iki kaşık maya, yemek kaşığı. iki kaşık tuz, yemek kaşığı. altı kavanoz un. Suyu da acık acık ekliyorum. Bugün tavada bazlama yapacağız. Evim hamurumu örtüyorum. İnşallah yaparken görüşürüz. Geldi. Hamuru yine şuradan şöyle döküyorum ben.
Şöyle sulama geliyordu şöyle kesin. Bezelerimi döktüm. on iki tane çıktı. Bir beş on dakika böyle mayalanacak, başlayacağız yapmaya.
Kaç ben işte yumuşacık on dakikada tavada bazlama. Yemesine doyamazsınız hanımlar. Yapın. Böyle de olmuyor. Şunun ateşi boşa gidiyor.
Davul gibi kabardı bazlamalar. Böyle kabardı mı ninem rahmetlik derdi ki ambarlarımız dolacak, bolluk olacak derdi. Çok güzel oldu. Komple <laughs> kabardı. İçine hemen böl peynir koy, tereyağı sür ye. Biz haş... Oy. Bunun içine haşkeş de koyup da yemesi çok güzel olur. Afyonlu olduğumuz için haşkeşe bayılırız. Çok güzel. Çok güzel oldu. Hemen böl, koy içine peynirini, tereyağını ye. Değil mi? Dur abi. Müthiş, müthiş. Çok güzel oldu ha. Maşallah. Fırına gidip de ekmek alasıga o on beş dakika sürer, bu on dakika oluyor. Evinde sıcacık hemen dıyanında, tavanda hemen azıcık iki üç bardak unu kar, hemen dıgana at. Çok güzel oluyor. Hem tadı onlardan daha çok iyi. Her zaman da çarşı ekmeği yenmez. Bu daha kızarmadı. Bunu döndüremem. Bu da kayıp.
O, Oğuz'a buradan selam yollayacağım. Oğuz, seni çok seviyorum. Bugün bazlama yaptım. Sen dün yedin, ben de bugün yiyeyim. <laughs> Oğuz nasıl? Benim bazlamalarla annenki. Annen de güzel yapar Oğuz. Eline sağlık. Allah razı olsun annenden. Size bakıyor oğlum. Babanla sana iyi bakıyor. Hadi hepinizi öptüm. Allah'a emanet olun. Harika görünüyor. Böyle hanımlar hemen dıganınızda beş dakikada on dakikada bir bazlama. Mis gibi tadı nefis. Afiyet olsun. Yapıp da <clears throat> yiyenlere, yorum yazanlara, kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Allah razı olsun hepinizden de. Hepinize de iyi günler. Hoşça kalın.